Selim Hocam merhabalar.
Merhabalar Derya.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Geçen hafta duyurusunu yapmıştık zaten. Sürpriz bir isim değil.
Evet.
Bugünkü ismimiz Naci Tınaz.
Evet.
Kimdir hocam Naci Tınaz?
Naci Tınaz, milli mücadelenin özellikle büyük taarruz aşamasının en önemli isimlerinden bir tanesi. Ama biraz sonra zaten içeriğine girdiğimiz zaman da görecekler izleyiciler. Hakikaten özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda rüştünü ispat etmiş çok başarılı bir karargah subayı. Bu nedenle her girdiği cephede, her savaştığı cephede mutlaka ve mutlaka en önemli isimlerin yanında karargahında özellikle istediği isimlerden bir tanesi. Mustafa Kemal Paşa'dan bir yıl sonra doğmuş, 1882 doğumlu, bir yaş küçük fakat aslında aynı toprakların çocuğu o da. Serfice'de, Manastır yakınlarındaki Serfice'de dünyaya gelmiş Ahmet Bey'in oğlu Ahmet Naci Tınaz. O da yaklaşık aynı tedrisattan geçtikten sonra Harbiye öncesinde 1904 yılında daha sonra İstanbul'da Mektebi Harbiye'den döneminin üçüncüsü olarak piyade sınıfından mezun olmuş ve dereceye giren diğer zabitler gibi kurmay sınıflarına devam etme hakkı olduğu için 1907'de de 3 yıllık kurmay eğitiminden sonra kurmay yüzbaşı olarak Osmanlı ordularına katılmış. 1907-1909 yılları arasında kurmay stajlarını 3. Ordu'da gerçekleştiriyor. Selanik merkezli 3. Ordu. Bu neden önemli? Burada milli mücadele kadrolarının pek çoğuyla kıtada aynı dönemde silah arkadaşlığı yapma emir komuta zinciri dahilinde imkanı bulmuş. Bunlarla aynı dönemde Selanik'te bulunmuş. Ama öncesine baktığımız zaman da kendi devreleri arasında, sınıf arkadaşları arasında Hüseyin Hüsnü Emir Erkilet, Kazım Orbay gibi isimlerin olduğunu görüyoruz. Bir üst devresinde Abdurrahman Nafiz Gürman, Deli Halit Paşa, Halit Karsıalan, Alaaddin Koval, Aşir Atlı var. Alt devresine baktığımız zaman Ahmet Zeki Soydemir, Sabit Noyan, Ömer Halis Bıyıktay gibi isimler var. Yani milli mücadelede daha sonra omuz omuza savaşacağı pek çok isimle hem Mektebi Harbiye'den, Kurmay Mektebi'nden hem de daha sonrasında Selanik'teki kurmay stajları döneminden aslında birbirlerini tanıyorlar. Kurmay stajları tamamlandıktan sonra bu sefer Genelkurmay 1. Şubeye, Harekat Şubesi'ne doğrudan görevlendirmesi yapılıyor. Ardından Edirne 28. Alay'da tabur komutanlığı yapıyor. İşte bu dönemde kol ağası yani kıdemli yüzbaşı rütbesi geliyor ve 9. Alay'da tabur komutanlığı yapıyor. Yani hep karargahta değil, evet karargahta önemli bir isim. Fakat kıta tecrübesi de fazlasıyla var. 1912-1914 yılları arasında Ankara Redif Tümeni'nin kurmaylığını yapıyor bu sefer. Kol ağası Ahmet Naci Bey. İşte bu dönemde Ankara Redif Tümeni ile beraber Balkan Harbi'nde 2. Çatalca Muharebesi'ne giriyor. Edirne Harekatı'nda Bolayır ve Çatalca üzerinden Edirne'nin geri alınmasına yönelik harekatta 2. Balkan Savaşı'nda görev alıyor. Temmuz-Ağustos 1913 tarihlerinde. Ve bu dönemde de Fevzi Çakmak'ın emrinde Fahrettin Altay, Kenan Dalbaşar, Yakup Şevki Sübaşı gibi yine milli mücadelede emir komuta zincirinde beraber görev yapacağı ya da ona komutanlık yapacak önemli isimlerle birlikte. Ocak 1914 artık Birinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri yavaş yavaş duyulmaya başlamış. İşte o dönemde 5. Kolordu 13. Tümen Kurmay Başkanı olarak görevlendiriliyor. Çanakkale'de görev yeri. Ocak 1914'ten Haziran 1915'e kadar 13. Tümen'in Kurmay Başkanlığı'nı yapıyor Çanakkale cephesinde. Bu dönemde de yine daha önce Balkan Harbi'nde emrinde görev yaptığı Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir, Saffet Arıkan, Kazım Sevüktekin ve Cafer Tayyar Eğilmez gibi milli mücadele komutanlarıyla birlikte. Özellikle Fevzi Çakmak faktörünün altını burada bir çizelim. Sonra buna tekrar geleceğiz. Haziran 1915, Kasım 1915 arasındaysa yine 17. Kolordu'da 1. Şube Müdürü olarak yine Çanakkale'de görevli. Kasım 1915 yavaş yavaş artık Çanakkale'nin ateşi sönmeye başlıyor. Biraz daha muharebelerin ağırlığı Kafkas cephesine ve Irak cephesine doğru kayıyor. Dolayısıyla buralardaki önemli birlikleri ve komutanları da yavaş yavaş ihtiyaç dahilinde bu iki cepheye kaydırıyor Devlet-i Aliye. İşte Kasım 1915, Temmuz 1916 arasında 1. Kolordu Kurmay Başkan Vekili olarak görev yapıyor. Bu dönem binbaşı rütbesinin de geldiği dönem. Tam Haziran 1916'da binbaşı Ahmet Naci Bey oluyor. Temmuz 1916, Haziran 1918 arasında Diyarbakır'da 3. Kolordu Harekat Şube Müdürlüğü yapıyor. İşte burası önemli. Burada Mustafa Kemal ve Ali Fuat Cebesoy'la birlikteler. Hatta Çapakçur muharebelerinde yer alıyor. Haziran 1918, Aralık 1918 arası artık geri sayım başlamış. Birinci Dünya Savaşı sona ermek üzere Osmanlı için. İşte bu dönemde 3. Kolordu Kurmay Başkanı oluyor Suriye cephesinde ve o en zor sıkıntılı dönemde Mondros Mütarekesi'ne giden süreçte Mustafa Kemal, İsmet İnönü, Şükrü Naili Gökberk gibi isimlerle cephede birlikte. İsmet İnönü ile özellikle Kolordu Komutanı İsmet İnönü'nün kurmay başkanlığını yaptığı için birbirlerini iyi tanıma fırsatı buluyorlar. Aralık 1918'de Mondros Mütarekesi'nden sonra 20. Kolordu Kurmay Başkanı olarak görevlendiriliyor ve Ereğli'ye çekilen 20. Kolordu'nun Kurmay Başkanı bu dönemde de komutanlığını Ali Fuat Cebesoy yapmakta.
Şimdi ilginç olan bir husus şu, Naci Bey'in, Ahmet Naci Bey'in 20. Kolordu Kurmay Başkanlığı'nı bırakıp İstanbul'a dönmesinden kısa bir süre sonra 20. Kolordu Kurmay Başkanlığı'na da daha önceden arkadaşı olan, Mektebi Harbiye'den arkadaşı olan Ömer Halis Bıyıktay getirilecek. Evet, 20. Kolordu'daki görevi Şubat 1919'da sona eriyor. Daha o dönem Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'da olduğu ve arkadaşlarıyla, işte Ali Fuat Cebesoy'la ve pek çok arkadaşıyla kurtuluş reçetelerini oluşturmaya çalıştığı, milli mücadelenin harekat planını oluşturmaya çalıştığı dönem. İşte o dönemde Genelkurmay 2. Şube Müdürlüğü'ne getiriliyor Ahmet Naci Bey. Bu dönemde Genelkurmay'da, İstanbul'daki Genelkurmay'da emrinde olduğu isimlerden birisi Fevzi Çakmak. Altını çizmiştik, hatırlayalım. Onun dışında Kazım İnanç'la, Cevat Çobanlı'yla ve yine İsmet İnönü'yle birlikte. Yani Ahmet Naci Bey'i, Naci Tınaz'ı çok iyi tanıyan komutanlarla beraber Genelkurmay'da İstanbul'da önemli bir görevde 2. Şube Müdürü olarak görev yapıyor. 10 Ocak 1921 İstanbul yaklaşık 8 ay önce, 10 ay önce fiili olarak İngilizler tarafından işgal edilmiş. Genelkurmay'daki pek çok onunla görev yapan komutanları Fevzi Çakmak gibi, İsmet İnönü gibi birer birer Anadolu'ya geçerek Anadolu Hareketi'ne katılmışlar. O da 10 Ocak 1921'de, yani 1. İnönü Muharebeleri sırasında İstanbul'dan deniz yoluyla kaçarak İnebolu'ya gelir. Burada İnebolu'ya geçmenin ne kadar meşakkatli, sıkıntılı olduğunu hep gündeme getiriyoruz. Evet, karayoluyla kaçmak da çok büyük sıkıntı. Özellikle yol üzerindeki Bilecik, Yalova bölgesinde özellikle faaliyet gösteren Ermeni çeteleri nedeniyle, Rum çeteleri nedeniyle karayoluyla en azından Eskişehir'e kadar ulaşmak çok çok büyük tehlike. Fakat İnebolu'ya gidecek bir gemide tebdili kıyafetle, sahte kimlikle yer bularak, işte İtalyan gemilerinde özellikle yer bularak bir şekilde İnebolu'ya ulaşmak da bir başka şans. Yani o sahte kimliği almak, yakalanmadan o gemiye binmek ve İnebolu'ya ulaşmak gerçekten kolay bir iş değil. O da bu zorlu yolu tercih ederek İnebolu'dan Ankara yoluna düşüyor. 17 gün sonra 27 Ocak 1921'de Ankara'ya ulaşır ulaşmaz Batı Cephesi Komutanı İsmet Bey, Miralay İsmet Bey onu derhal Batı Cephesi Kurmay Başkanlığı'na getiriyor. Yani 3. Kolordu Komutanı iken ona Kurmay Başkanlığı yapan Ahmet Naci Bey'i tekrar Kurmay Başkanı olarak bu sefer Batı Cephesi Komutanlığı'nda, karargahında görevlendiriyor. İşte bu dönem tam 2. İnönü Muharebesi sırasında da Ahmet Naci Bey'in Yarbay rütbesi geliyor. Artık Yarbay Ahmet Naci Bey ve Batı Cephesi Kurmay Başkanı olarak 2. İnönü Muharebesi'ne, Kütahya Eskişehir Muharebesi'ne giriyor. Sakarya Meydan Muharebesi döneminde yine Anadolu'ya geçen Asım Gündüz'le yer değiştireceklerdir. Asım Gündüz Sakarya'dan sonra Büyük Taarruz döneminin bildiğimiz gibi Kurmay Başkanlığı'nı, Batı Cephesi Kurmay Başkanlığı'nı yapacak. Şimdi 13 Eylül'de Sakarya Meydan Muharebesi zaferle sonuçlandı. Zaferden sonra bir gün sonra 14 Eylül günü ilk yaptığı şeylerden bir tanesi Mustafa Kemal Paşa'nın zaferi kutlamadan derhal Büyük Taarruz'u gerçekleştirecek olan asıl ordunun teşkilat yapısını o taarruza uygun bir niteliğe kavuşturmak. Yani mesela grup komutanlıklarını lağvederek artık kolordu yapısına geçilecek. Kolorduların yapıları belirleniyor. Hangi tümenler hangi kolordularda yer alacak ve aynı zamanda hangi tümenlerde hangi komutanlar görev yapacak, hangi kolorduların başında kimler olacak, bunlar da belirleniyor. İşte o dönemde yapılan ilk atamalardan bir tanesi 15 Eylül 1921 sabahı Batı Cephesi Kurmay Başkanı Naci Tınaz 15. Piyade Tümen Komutanlığı'na getiriliyor. Yani karargahtan tekrar harp meydanına, sahaya, kıtanın başına gönderiliyor. Bizim de zaten özellikle Büyük Taarruz'un ayrıntılarına vakıf olan izleyicilerin özellikle Naci Tınaz'ı tanıdıkları dönem bu dönem. Zaten soyadı da buradan gelecek. Asıl kesin sonuç aradığımız Afyon güneyindeki Kalecik Sivrisi ile Toklu Sivrisi arasında taarruzu gerçekleştirecek olan 1. Ordu'nun cepheyi yarma yeri olarak belirlediği Belentepe Tınaztepe arasındaki o yaklaşık 10 kilometrelik alanda taarruz edecek en önemli iki birlik, belki de taarruzun ağırlığını taşıyacak olanlar 23. Tümen, 2 hafta önce bahsettiğimiz Ömer Halis Bıyıktay'ın tümeni ve bir diğeri de hemen onun solunda, sol kanadında yer alan 15. Piyade Tümeni. Yani taarruzda Türk ordusunun demir yumruğunu teşkil edecek en güvenilen iki komutan olarak onların seçildiğini düşünebiliriz buradan. Tabii onların arkasında da yine önemli ihtiyat birlikleri, Ali Hikmet Ayerdem'in bir kolordusu olacak ama ilk ateşe girecek olan ve vurup bir şekilde Yunan cephesini ikiye yarması beklenen iki önemli tümenden birisi 23. Tümense diğeri 15. Piyade Tümeni. Şimdi 15. Tümen'in şöyle bir özelliği var. 15. Tümen Kütahya Eskişehir Muharebeleri aşamasında daha önceki konuş yeri Samsun iken oradan kaldırılıp getirilen bir tümen. Daha önce Şükrü Naili Paşa'yı anlatırken de bahsetmiştik. 15. Tümen aslında daha da evveliyatı olan, Bakü Harekatı'na 1918 yılında katılan gazi bir tümen, daha sonra Samsun'a gelip yerleşmiş. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığında onu karşılayan tümen. Ve hatta bu tümenin korkusu nedeniyle Mustafa Kemal'in milli mücadeleye gidecek yola doğru döndüğünü İngilizler gördüğünde ona müdahale edemiyorlar. Bu zaman zaman soru olarak geliyor. İngilizler Samsun'daydı da neden Mustafa Kemal'in bu milli çıkışları nedeniyle onu tutuklayıp derdest edip gönderemediler? İşte 15. Tümen'in varlığı nedeniyle yapamadılar bunu. Bir bölük İngiliz vardı Samsun'da. Onlar da mevcudu bir, iki alaya kadar düşmüş olsa da sonuçta bir tümeni karşılarına alıp da böyle bir delilik yapamazlardı. İşte 15. Tümen aslında o günlerden yadigar. Kütahya Eskişehir Muharebeleri sırasında Temmuz 1921'de Harp Meydanı'na inmiştir. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Şükrü Naili Gökberk emrinde harikalar yaratmıştır. Gazi bir tümendir. Son damlasına kadar kanın vuruşmuş, savaşmış, çok ağır zayiat vermiş. Çaldağı muharebelerine damgasını vurmuş bir tümendir. İşte Şükrü Naili Gökberk Kolordu komutanı olarak başka bir göreve terfi ettiğinde ondan boşalan yere de Ahmet Naci Tınaz savaş tecrübesi olan bir tümen olduğu için 15. Tümen'in başına getirilmiştir. Neler yaptı? 26 Ağustos sabahı aslında özellikle emrindeki 56. 38. alaylar tümenin çok iştahlı başladılar taarruza. Hemen topçu ateşi biter bitmez neredeyse daha ortalık cayır cayır yanarken hemen tümen piyadesi taarruza geçti ve diğer bütün birliklerden çok daha hızlı bir şekilde ön hat mevzilerini Yunanların alıp geçtiler. Fakat o kadar hızlı ilerlediler ki arkalarından onları destekleyip örtü ateşi yapması gereken topçular henüz daha top yolları hazırlanmamış olduğu için onların hızına yetişemediği için belli bir yerden sonra topçu desteğini kesmesi gerekti. Ve belki de 15. Tümen ilk kez cepheyi yaracakken 26 Ağustos günü topçu desteğinden mahrum kaldığı için mecburen bunu gerçekleştiremedi. Fakat ne pahasına olursa olsun taarruzun takviye edilerek ertesi gün 27 Ağustos'ta bunun gerçekleştirilmesi gerekiyordu. İşte 26 Ağustos akşamı bizim topçumuzun devre dışı kalmasıyla, Yunan topçusunun devreye girmesiyle neredeyse yarılma noktasına gelen cephede bir kademe geri çekilerek 26 Ağustos sabahı ilk aldığımız hatlara kadar 15. Tümen'in gerilemesi söz konusu oldu. Ama işte bu noktada Mustafa Kemal Paşa'nın kesin bir emri geldi akşam saatlerinde. Ne pahasına olursa olsun gece taarruzuyla 15. Tümen bugün alıp geri verdiği mevzileri geri alacaktır diye. Naci Tınaz'a bu emir geldikten sonra Naci Tınaz da 56. Tümen Komutanı Fehmi Bey'e bunu iletti. 56. Alay Komutanı. Alay Komutanı tümenin bütün borazan takımını, yaklaşık 90 borazanı bir araya toplayarak artık yorgunluktan bitap düşmüş, uykuya dalmış askerleri tekrar taarruza hazır hale getirdi ve Gece taarruzuyla alınan yerleri tekrar geri aldılar Yunanlardan. Dolayısıyla 26 Ağustos gece olurken artık hani hep vurguluyoruz, Yunanlılar da bizim karargahta bu işin ertesi gün biteceğini biliyordu derken aslında bunun biteceğini bilmelerinin nedeni Tınaztepe'de cephenin yarılmasına artık ramak kalmış olmasıydı. Bir şekilde 27 Ağustos günü sabah o yüzden Tınaztepe'ye canla başla Yunanlar tutunmaya çalıştılar. Takviye ettiler, ihtiyattaki taburu da oraya gönderdiler. Çok büyük bir direniş gösterdiler ama 23. Tümen'den bir alayın ve 3. Kafkas Tümeni'nden de bir alayın takviyesiyle 15. Tümen'de 27 Ağustos günü cepheyi yaran ikinci birlik olarak Sincanlı Ovası'na indi. 27 Ağustos'ta cepheyi yardıktan sonra 15. Tümen daha sonra çok kritik bir Kaplangı Dağı Muharebesi'ne girdi. Hani 30 Ağustos'ta biz hep Başkomutan Meydan Muharebesi'nden bahsederiz. Evet, Trikopis kuvvetlerinin çok büyük bir kısmını imha ettik. Kesin bir zafer kazandık. Ama bu zaferi anlamlı hale getiren tepelerin öbür tarafında Dumlupınar Ovası'nın hemen çıkışını, Uşak çıkışını kontrol eden Karanlık Boğaz'ın iki tarafı Kaplangı Dağı, Hallaçlar Tepeleri. Bu iki tepeleri tutan Frangu grubunun buradan sökülüp geri Banaz Ovası'na doğru atılması gerekiyordu. İşte 57. Tümen Kaplangı Dağı'na, 15. Tümen de Hallaçlar Tepelerine taarruz ederek bunu başardılar. 30 Ağustos'ta öbür tarafta, tepenin öbür tarafında kazanılmış bir zafer vardı. 30-31 Ağustos'a bağlayan bütün gece sabaha kadar Hallaçlar Tepelerinde 15. Tümen muharebeye devam etti. Sabah ilk ışıklarla beraber de Frangu çaresiz artık orada tutunamayacağını anlayarak geri çekilmek zorunda kaldı. Yani 15. Tümen'in muharebesi 27 Ağustos günü bitmedi. Hemen arkasından 1 Eylül günü tekrar Kapaklar Muharebesi'nde Frangu kuvvetlerine son bir darbe daha vurduğunda 1. Kolordu yine 15. Tümen'de bu muharebenin içindeydi. Özellikle Plastiras alayı, yani 542 Efson alayı, Yunanların göz bebeği alayı perişan ederek o karanlık boğazdaki savunma hattını geriye atılmasında 57. Tümen kadar 15. Tümen'in de Naci Tınaz'ın da çok büyük rolü vardır. İşte bu başarılarından dolayı da 1 Eylül 1922 günü Yarbay Ahmet Naci Bey Miralaylığa, albaylığa terfi etmiştir. 31 Ağustos 1920 itibariyle artık o Miralay Ahmet Naci Bey'dir. Evet, 15 Eylül 1921'de, yani Sakarya Meydan Muharebesi'nden, Sakarya Zaferi'nden 2 gün sonra atandığı 15. Piyade Tümen Komutanlığı görevinde 1 Aralık 1924 tarihine kadar kalır. Mesela burada gördüğümüz fotoğrafta Aralık 1924'te Mustafa Kemal Paşa tekrar Samsun'u ziyarete geldiğinde artık zafer kazanılmış, Cumhuriyet ilan edilmiş. 15. Tümen'de ilk çıktığı yere Samsun'a geri dönmüş. 15. Tümen artık 3 yıl sonra yeniden Samsun'da ve Samsun'daki 15. Piyade Tümeni'ni ziyaret ettiğinde Mustafa Kemal Paşa'yı karşılayanlar arasında fotoğrafta yok İlyas Zeki Bey, 38. Alay Komutanı, Fehmi Bey, Fehmi Tınaztepe 56. Alay Komutanı ve onlara büyük taarruzda komuta eden açık renk üniformayla hemen Mustafa Kemal Paşa'nın solunda gördüğümüzde Ahmet Naci Tınaz'dır. Naci Tınaz da Aralık 1924'e kadar Samsun'da o Gazi Tümen'in başında kalmıştır. Aralık 1924'te 15. Tümen'den sonra 30 Ağustos 1926'da Mirliva yani paşalık rütbesi geldiği için o da 6. Kolordu Komutanı olarak Sivas'a gider. Aynı zamanda Sivas Valisi olarak da görev yapacaktır burada. 1927 Ekim'inde bu görevi sona erdikten sonra, yani 3 yıl bu görevde kaldıktan sonra önce Ankara'da Milli Savunma Bakanlığı Müsteşarı, ardından 1928'de bir yıl sonra Milli Savunma Bakanlığı Kara Müsteşarı ve bir yıl sonra 1929 Mayıs'ında da Milli Savunma Bakanlığı Baş Müsteşarı olarak görevlendirilir. Ağustos 1930'da yani Mirliva rütbesini aldıktan 4 yıl sonra Kor Generalliğe terfi eder. 4. Kolordu Komutanı olarak Mamak'a, Ankara'ya gelir. Eylül 1935'e kadar 5 yıl boyunca Ankara'da 4. Kolordu Komutanlığı yapar Korgeneral Ahmet Naci Bey. Artık kazandığı büyük zaferde uğrunda pek çok şehit verdiği tümeniyle beraber ama muzaffer bir komutan olarak indiği Tınaztepe'ye atfen ona da Tınaz soyadı verilir. Tıpkı 56. Alay Komutanı yine Fehmi Bey'e de Fehmi Tınaztepe adı verileceği gibi hepsinin hayatında ne kadar önemli bir yer tuttuğunun aslında göstergesidir. 1935 yılında, Eylül 1935 yılında 4. Kolordu Komutanlığı'ndan sonra 3 yıl boyunca Jandarma Genel Komutanlığı yani Kuvvet Komutanlığı da yapar Korgeneral Ahmet Naci Tınaz. Aralık 1938 yılında kendi isteğiyle emekliye ayrılır. Yani orgeneralliğini beklemez ve 3 yıl sonra Jandarma Genel Komutanlığı'ndan emekli olur. Sonrası siyasete girdi mi? Evet. 1939'da ara seçimle boşalan bir mebusun yerine yapılan bir seçimle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 5. döneminde Bursa mebusu olarak girmiştir. 5. 6. 7. dönemlerde Bursa mebusu olarak meclistedir. 5. döneminde ara seçimle meclise girdiği dönemde özellikle hiç söz almaması çok gündeme gelmiştir. O dönemde hiçbir şekilde hani mecliste varlığı yokluğu bir değildir. O biraz siyasete alışma, ısınma dönemidir diyelim. Daha sonrasında ama aktif görevler alır, aktif kanun tekliflerinde bulunur ya da söz aldığı, önemli konuşmalar yaptığı günler vardır.
1939-40 yıllarında kısa sürelerle kurulan işte 2. Bayar Hükümeti, 1. ve 2. Refik Saydam hükümetlerinde kısa sürelerle de olsa 3 hükümette de Milli Savunma Bakanı olarak görev yapar. 1950'ye kadar bu şekilde, yani 4 dönem mebusluk yaptıktan sonra aktif siyaseti bırakır. 1950'den vefat ettiği tarihe kadar 14 yıl boyunca herhangi bir şekilde ön plana çıkacak bir haberini görmüyoruz. Siyasetten de çekilmiştir. Zaten askerlikten emekli olmuştu. Ve emekli Korgeneral Ahmet Naci Tınaz 25 Kasım 1964'te hayata gözlerini yumar. O da diğer silah arkadaşları gibi Ankara'da Gazi Mahallesi'ndeki devlet mezarlığında metfundur.
Ruhu şad olsun.
Ruhu şad olsun.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.